Merhabalar değerli dostlar ve çocuklar. İçindeki çocuğu öldürmemiş olanlar. Hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Çok önemli bir gün. Çünkü hepimiz Atatürk'ün evladıyız. Şimdi ben böyle dediğim zaman bozulanlar oluyor. Ya benim annem babam yok mu? Ben niye Atatürk'ün evladı oluyorum diye. Öyle değil iş. Birisi sana evladım diyorsa o seni illa annem baban olduğunu göstermez. Ayrıyeten dünyada annesi ya da babası olmayanlar var. İkisi de olmayanlar var benim gibi. İşte biz de o yüzden Atatürk'ün evladıyız diyerek seviniyoruz. Benim annemle babam da Atatürk'ün evladıydı. Ben de öyle oldum. Onlar gitti, şimdi yoklar. Ama ben hem onların hem de Atatürk'ün izinden gidiyorum. Dolayısıyla böyle hani abesle iştigal edecek cümleler kullanarak mesela sadece Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk dememek, e, bu tip kompleksler vesaire aslında bunlar çok yorucu, enerjimizi tüketen işler. Değerli dostlar, bin dokuz yüz yirmide yirmi üç Nisan'da, yani bugün yüz yıl önce Atatürk meclisi kurdu. Ama daha evvel ne yaptı biliyor musunuz? Misak-ı Milli kararlarını aldırmak için İstanbul'daki Meclis-i Mebusan'ı çalıştırdı. Kendisi de Erzurum mebusuydu. Az bilen var bunu biliyorum. Ama Erzurum'dan aslında milletvekiliydi. Son e, Osmanlı Meclisi Mebusan'ında. Ve Atatürk aldığı kararların meşru olmasına dikkat ederdi. Yani sadece ülke içinde değil, dünya içinde meşru olmasına dikkat ederdi. Ve bugün aslında egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün de ilk telaffuz edildiği yer aslında Misak-ı Milli'dir. Yani Misak-ı Milli, inanın kelle koltuk, e, Ankara'ya bu işgal altından kaçarak Ankara'ya gelen birçok milletvekilinin tekrar kelle koltuk alarak İstanbul'a gidip son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nı padişaha rağmen açtırıp aldığı karardır. Sonra Vahdettin ve işgal güçleri burayı ne yaptılar? Kapattırdılar. Şimdi bin dokuz yüz yirmi yirmi üç Nisan'ında birinci meclis açıldığında Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın kapanmasıyla e, bu yeni meclisin açılması arasında günler var sadece. Yani Atatürk bir anda seçimler yapıyor e, ve Ankara'daki meclisi açmak için yoğun bir faaliyete geçiyor silah ve çalışma arkadaşlarıyla. Bu kolay bir iş değil. Yani e, düşünebiliyor musunuz? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basıyor ve dört yıl içerisinde düşman İşgal ediyor ülkeyi, o düşmanı ülkeden kovuyor, bir de üstüne cumhuriyet ilan ediyor. Bunlar dört yıl içerisinde, yani ne diyeyim, bir üniversitenin e, ondan sonra e, kaydını yaptıran bir öğrencinin yani dört yıl içerisinde mezun olması gibi bir şey bu. Yani az kısa bir süre, yani bazıları için çok şikayet edilecek kadar kısa süre e, ama e, Atatürk için mucizeleri içine sığdırılmış bir süre olduğunu da söylemek istiyorum. Neden? Çünkü e, bugün e, insanlar doymuyorlar. E, yani dört yıl oldu, hadi bir dört yıl daha, hadi bir dört yıl daha diyorlar. O yüzden bakın Atatürk sadece dört yıl içerisinde dediğim gibi çok büyük bir askeri zafer ve hemen arkasından da devleti kuruyor. E, ve on beş yıl boyunca sürüyor ekonomik savaş. Yani hani Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın bir şiiri var. Mustafa Kemal'i gördüm düşümde daha diyordu. Uğrunda şehit olasım geldi sabaha diyordu. Al bir kalpak giymişti al, al bir ata binmişti al. Zafer Irak mı dedim, aha diyordu. Ya o yüzden yani Fazıl Hüsnü Dağlarca bile öyle zaferin sadece askeri zaferle olmadığını, e, yanına siyasi, ekonomik ve sosyal zaferlerin gelmesi gerektiğini gayet iyi anlamış. Bakın şiiri nasıl bu şekilde yazmış. O yüzden e, bin dokuz yüz yirmi yirmi üç Nisan, yani yüz yıl önce başlayan aslında kurtuluş e, mücadelesi ve yakılan meşale bakın bugün bizi nerelere getirdi. Türkiye Cumhuriyeti e, Osmanlı'dan kuruldu ve Osmanlı'nın çekildiği topraklara bakın. O ülkelerdeki demokrasi anlayışına bakın. Bizdeki demokrasi anlayışına bakın. Yani misak-ı milli ile belirlenmiş topraklar içerisinde Atatürk ve silah arkadaşları ve çalışma arkadaşları mucizevi bir ne yapmışlar? Devlet ortaya çıkarmışlar. Saymakla bitmez. İsviçre'nin medeni kanunu alıyor ama bin dokuz yüz yirmi altı yılında bu kanunu tatbik ederken Türkiye'ye oradaki eksiklerini de görüyor, üstüne neler ekliyor. Kadına seçme ve seçilme hakkı birçok Avrupa ülkesinden, hatta İsviçre'den bile önce Türkiye'ye geliyor. Ya bilen var mı bunu? Efendim ilk kadın savcılar, ilk kadın hakimler, milletvekilleri, belediye başkanları saymakla bitmez. Ve o zamanlar Türk kadınının, e, söyleyeyim size, Cumhuriyet'in ilk on beş senesinde istihdama katılımı yüzde kırk altı. Bugünlerde zar zor ite kaka yüzde otuz altı. Ya o yüzden e, peki bunları neye göre söylüyorsunuz diyorsunuz. Olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabını yazdık Yalın Alpay'la beraber. Binden fazla kaynakça var. İsteyen baksın kitaba, merak eden oradan görür. Niye bunu paylaşıyorum? Çünkü ben Atatürk'ün evladıyım, onu demek istiyorum. Ben Atatürk'ün evladıyım dediği zaman hepimiz Atatürk'ün evladıyız. Ama bana ne kardeşim, ben annem, annemin babamın evladıyım diye ısrar eden varlarsa, varsa eğer evet evet diyorum ben de. Anneyle babanın evladısın, doğru. Ama eğer bu vatanın evladıysan, bu bayrağın evladıysan, bu milletin evladıysan aynı zamanda Atatürk'ün de evladıysın. Neden? Çünkü Atatürk olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
O yüzden yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi idrak et. yüz yıl geçti, idrak etmeyenler var. Bir yüzyıl daha bekler miyiz onu bilmiyorum ama efendim bu, bunu idrak edenler, tüm çocuklar, annesi babası olmayan çocuklar, e, için biz buradayız. Biliyorum hatalarımız oluyor arada. Çocuklar, özür diliyoruz sizden ama inanın yalnız değilsiniz. Biz sizin kocaman bir aileniziz ve bu ailenin babası Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu hiçbir zaman unutmayalım efendim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Nice yirmi üç Nisanlara.